Sizlere namazını hep geç kılan bir gencin hikayesini aktaracağım. Bu ibretlik hikayeyi dinlediğimizde kendimizden mutlaka bir şeyler bulacağız. Anneannesinin sözleri yankılandı kulaklarında. Oğlum, namaz hiç bu vakte bırakılır mı? Anneannesinin yaşı yetmişe dayanmış ama ezan okunduğu vakit yerinden sıçrar, yaşından beklenmeyecek bir hızla abdestini alır ve namazını kılardı. Kendisi ise nefsini bir türlü yenemiyordu. Ne oluyorsa hep namaz son dakikalara kalıyor, bu sebeple namazını alelacele eda ediyordu. Bunu düşünerek kalktı yerinden. Gözü saate kaydı. Yatsı ezanının okunmasına on beş dakika kalmıştı. Başını her iki yöne pişmanlıkla sallayarak "Yine geciktirdim namazı" dedi kendi kendine. Kıvrak hareketlerle abdestini aldı ve daha elini yüzünü tam kurulamadan kendisini odasına attı. Mecburen hızlı hareketlerle namazını eda etti. Tesbihatını yaparken anneannesini düşünmeden edemedi. "Bu halimi görse tatlı sert kızardı yine bana" dedi. Çok seviyordu onu. Hele öyle bir namaz kılışı vardı ki onu hep bir gökkuşağı hayranlığıyla seyrederdi. Namazda öyle bir mahviyeti vardı ki hicabından renkten renge girerdi. O gün akşama kadar derse girmişti. Müthiş bir ağırlık vardı üzerinde. Duasını yaparken başını ellerinin arasına alıp secdeye durdu. Namazdan sonra bir süre bu şekilde tefekkür etmeyi severdi. Gözleri kapanır gibi oldu. Ne kadar da yorulmuşum dedi, daldı gitti öylece. Kıyamet kopmuştu. Mahşeri bir kalabalık vardı. Her yön insanlarla doluydu. Kimi dona kalmış, hareketsiz bir şekilde etrafı izliyor, kimi sağa sola koşturuyor, kimisi de diz çökmüş, başı ellerinin arasında bekliyordu. Yüreği yerinden fırlayacak gibi atıyor, adeta kafesinden kurtulmaya çalışıyor, soğuk soğuk terler döküyordu. Hayattayken kıyamet, sorgu, sual ve mizan hakkında çok şeyler duymuş ve ahiret hayatı adına bu kavramlar kendisi için köşe taşı olmuşlardı. Ama mahşer meydanında ürperti, korku ve bekleyiş bu denli dehşet vereceğini düşünmemişti kendisine. Hesap ve sorgu devam ediyordu.
Bu arada onun ismini de okudular. Hayretle bir sağa bir sola baktı. Be- benim ismimi mi okudunuz dedi dudakları titreyerek. Kalabalık birden yarılmış bir yol olmuştu önünde. İki kişi kollarına girdi. Mahşer meydanının vazifelileri oldukları belliydi. Kalabalık arasından şaşkın bakışlarla yürüdü. Merkezi bir yere gelmişlerdi. Melekler her iki yanından uzaklaştılar. Başı önündeydi. Bütün hayatı bir film şeridi gibi geçiyordu gözlerinin önünden. Şükürler olsun dedi kendi kendine ve devam etti. Gözlerimi dünyaya açtım. Hep hizmet eden insanları gördüm. Babam sohbetlerden sohbetlere koşuyor. Malını İslam yolunda harcıyordu. Annem eve gelen misafirleri ağırlıyor, yemek sofralarının biri kalkıp bir yenisi kuruluyordu. Bense hep bu yolda oldum. İnsanlara hizmete çalıştım. Onlara Allah'ı hatırlattım. Namazı kıldım, orucu tuttum. Farz olan ne varsa yerine getirdim. Haramlardan kaçındım. Kirpiklerinden aşağı gözyaşları dökülürken, Rabbimi seviyorum, en azından sevdiğimi zannediyorum diyordu. Ama bir yandan da onun için ne yapsam az, cenneti kazanmama yetmez diye düşünüyordu. Tek sığındığı Allah'ın rahmetiydi. Hesap sürdükçe sürdü. Boncuk boncuk terliyordu. Sırılsıklam olmuş, zangır zangır titriyordu. Gözleri terazinin ibresindeki neticeyi bekliyordu. Sonunda hüküm verilecekti. Vazifeli melekler ellerinde bir kağıt mahşer meydanındaki kalabalığa döndüler. Önce ismi okundu. Artık ayakları tutmaz olmuştu. Neredeyse yığılıp kalacaktı. Heyecandan gözlerini kapamış, okunacak hükme kulak kesilmişti. Mahşeri kalabalıktan bir uğultu yükseldi. Kulakları yanlış mı duyuyordu? İsmi cehennemlikler listesindeydi. Dizlerinin üstüne yığıldı. Hayretten dona kalmıştı. Olamaz, Olamaz diye bağırdı. Sağa sola koşturdu. Ben nasıl cehennemliklerden olurum? Hayatım boyunca hizmet eden insanlarla birlikte oldum. Onlarla beraber koşturdum. Hep Rabbimi anlattım, diyordu. Gözleri sağanak olmuş, titrek vücudunu ıslatıyordu. Vazifeli iki melek kollarından tuttu. Ayaklarını sürüyerek ve kalabalığı yararak alevleri göklere yükselen cehenneme doğru yürümeye başladılar.
Çırpınıyordu. Medet yok muydu? Bir yardım eden çıkmayacak mıydı? Dudaklarından kelimeler kırık dökük, yalvarmayla karışık döküldü. Hizmetlerim, oruçlarım, okuduğum Kur'anlar, namazım, hiçbiri beni kurtaramayacak mı? Diyordu. Bağıra bağıra yalvarıyordu. Cehennem melekleri onu sürüklemeye devam ettiler. Alevlere çok yaklaşmışlardı. Başını geriye çevirdi. Artık son çırpınışlarıydı. Resulullah evinin önünde akan bir ırmak içinde günde beş defa yıkanan bir insanı o ırmak nasıl temizler? Günde beş vakit namazda insanı günahlardan öyle temizler buyuruyordu. Oysa ki benim namazlarım da mı beni kurtaramayacak diye düşünmekteydi. Namazlarım, namazlarım, namazlarım diye hıçkırdı. Vazifeli melekler hiç durmadılar. Yürümeye devam ettiler. Cehennem çukurunun başına geldiler. Alevlerin harareti yüzünü yakıyordu. Son bir defa dönüp geriye baktı. Artık gözleri kurumuştu. Ümitleri sönmüştü. Başını öne eğdi. İki büklüm oldu. Kollarını sıkan parmakları çözüldü. Cehennem meleklerinden birisi onu itiverdi. Vücudunu birdenbire havada buldu. Alevlere doğru düşüyordu. Tam bir iki metre düşmüştü ki bir el kolundan tuttu. Başını kaldırdı, yukarıya baktı. Uzun, beyaz sakallı bir ihtiyar onu düşmekten kurtarmıştı. Kendine doğru, yukarıya doğru çekti. Üstündeki başındaki tozu silkerek ihtiyarın yüzüne baktı. Siz kimsiniz?" dedi. İhtiyar gülümsedi. "Ben senin namazlarınım. Neden bu kadar geç kaldınız? Son anda yetiştiniz. Neredeyse düşüyordum" dedi. İhtiyar yüzünü gererek tekrar güldü. Başını salladı. "Sen beni hep son anda yetiştirirdin. Hatırladın mı?" Secdeye kapandığı yerden başını kaldırdı. Kan ter içinde kalmıştı. Dışarıdan gelen sese kulak kabarttı. Yatsı ezanı okunuyordu. Bir ok gibi yerinden fırladı. Abdest almaya gidiyordu.